Yani devletin bir çözüm bulması lazım. Mutlaka e, yani oynatırlar mı? Ne diyorsunuz Müslüm Bey? Alt ligler oynanacak mı sizce?
Zor hocam, zannetmiyorum.
Okan Bey, bence de zor. Ya Ali, Ali Koç Başkan da dün söyledi. Yani ne anlamı var onları riske atmanın, oynatmanın çocukları? Onlara bir ekonomik çözüm bulunur ve o kadar büyük bir meblağ olmasa gerek devlet açısından da ve oradaki e, genç e, insanların, çalışanların hepsinin sağlığının korunması lazım. Bence öyle.
Hocam şunu söyleyeyim. Ben bugün Nihat Özdemir'in, Sayın Nihat Özdemir'in yapmış olduğu açıklamaları, o bile kendisinden emin değildi yapmış olduğu açıklama. Hep çelişkili açıklamalarda bulundu. Örneğin mesela ne kadar pozitif çıkarsa çıksın dedi. Ayıklayacağız onları. Takımda kalan oyuncularla devam edeceğiz. on üç on. Ben de onu orada mesela bir moderatörün sorması gerektiği bir soru. Çok önemli sorulardan bir tanesi. Bir takımda hocam karşımda Hürsel hocam mesela. Teknik direktörlük yaptı. Önemli takımlarda, profesyonel takımlarında. Takımda üç tane kaleci olur. iki tane as kalecin olur. üç kaleci pozitif çıktı. Ne olacak ondan sonra? Kimle kaleye geçecek? Nihat Özdemir mi geçecek kaleye?